Sonra etkinliğimize başlıyoruz. Hoş geldiniz diye başlanır bilirim, teamüldendir ama kendi evinize de hoş geldiniz denmez. Burası hepimizin yeri. Dolayısıyla hepimiz ev sahibiyiz. Ben çok uzatmayacağım sözü. Biliyorum sabırsızlıkla siz de ben de biraz sonra sanatçı arkadaşlarımızın performanslarını bekliyoruz. Ama kültür merkezinin işlevi ve niye açtığımıza dair kısa bir şey söylemek isterim. Gören gözler, duyan kulaklar büyük bir değişimin arifesinde olduğumuzu gösteriyor dünya ölçeğinde. Ve her büyük değişimin, her büyük devrimin üç aşaması vardır. Bu tarihin yasası gibi bir şey. Birinci aşama toplulukların artık kendisini düşmanın gözünden görmemesidir. Örneklemek gerekirse Afrika'nın birçok yerel dilinde Ubuntu özgürlük anlamına gelir ama Afrikalılar Ubuntu için, yani özgürlük için beyazların libertasıyla, özgürlüğüyle savaşmak zorunda kaldı. Buraya bakıyoruz. Türkiye'de Kürtlerin dağ Türk'ü olmadığını ispat etmesi ve düşmanın kendi gözünden kendisini görmemesi belki 80 yılını aldı. İşte burnumuzun ucunda bir Gezi Parkı var. Düne kadar biz Gezi Parkı'nın ismini bile bilmezdik önden geçerken ama Gezi Parkı bugün bambaşka bir anlam kazandı. Bu değişimin ilk aşaması, evet, düşmanın gözünden kendimizi tanımlamama ve düşmanın bize biçtiği rolü kabul etmemedir. İkinci aşamaysa birlikte üretmek, birlikte yaşam alanları açmak ve üçüncü aşamaysa artık kendi kaderimizi elimize alacağımız zaman demektir. O farklılıkları aşarak. Bu üç, ne diyelim, tarihin yasası olan üç ön koşuldan sonra zaten kültür ve sanatla ne kadar dolayımsız bir değişim mücadelesinin, devrim mücadelesinin ne kadar dolayımsız bir ilişki olduğu çok açıkça anlaşılıyor diye düşünüyorum. Haddimizde değil, burada birçok sanatçı arkadaşımız da var. Onlara herhalde kendi işlerini anlatmak da haddimiz değil. Ama şunu söyleyeyim, tekrar hatırlatayım. İşte böyle bir dönemde, çok zor bir dönemde çok önemli bir iddiayı ortaya koyduk. Buna cüret ettik ve sizlere
Tanıyabilir miyiz seni?
Merhaba, ben Ayça Nurtop. Öğretmenim. Aynı zamanda sosyoloji yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda buranın bir parçasıyım.
Evet Ayça, burayı kimler oluşturdu? Nasıl çıktı bu fikir? Kimler içinde yer alıyor?
Ya şöyle, aslında sanatın herkesin ulaşabileceği bir alan olmasını istiyoruz biz. Yani temel amacımız da buydu, çıkış noktamız da buydu. Bu yüzden aramızda işte müzisyen arkadaşlarımız var, sanatçı arkadaşlarımız var, başka başka sanatlar icra eden, kukla gösterisi veya başka öğretmen arkadaşlarımız var. Yine sanatın yanında aynı zamanda sanata ulaşamayan kesimlerin başka ihtiyaçlarına karşılık verebileceğini de düşündüğümüz işte ders desteği gibi mesela. Mahallelere biraz daha yaklaşma amacını taşıyoruz ya da sanatı mahallelere taşıma diyelim. Sanatı ve aynı zamanda işte bilgiyi, evet belki de diyebiliriz, düşünceyi.
Evet, sanatı mahallelere taşıyacaksınız.
Yani amacımız, evet, amaçlarımızdan bir tanesi en azından bu.
Peki böylesi zor bir koşulda, pandeminin olduğu bir dönemde Kıvılcım Kültür Merkezi açılıştı.
Evet.
Bugün ilk açılışı gerçekleşiyor.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Yani bu kültür merkezini oturduğunuz bir akşamda mı karar verdiniz yani?
Hayır, tabii ki. Yani uzun uzun zamanların ürünü. Aslında ilk başlarda, pandeminin daha ilk başlarında fikir bizde vardı zaten ama tarla başında bir yer, yani bir yere kavuşmayı belki de düşünüyorduk. Hatta bir araya gelmiştik birçok yine başka arkadaşlarla. Pandemiden dolayı ona ara vermek durumunda kaldık ama hep içimizdeydi, hep o filizlendi, filizlendi. Sonuç olarak işte bu son dönemlerde artık pandeminin biraz daha esnemesiyle de birlikte harekete geçebileceğimiz bir alan oldu bizim için de. Burayı bulmamız çok güzel oldu, çok büyük bir şans oldu, çok güzel bir ortam oldu.
Peki derdiniz ne?
Derdimiz aslında gerçekten şu, yani sanata ulaşamayan insanlara bir şekilde sanatı taşıyabilmek, sokaklara sanatı çıkarabilmek gerektiği zaman. Burası bir mekan sadece, kapalı bir mekan. Yani bahçemiz olmakla birlikte. Ama bu mekanın içerisinde sınırlı kalmasını da istemiyoruz. Ve sokağa, mahalleye, dışarıya çok zamanı olmayan, sanata gidecek zamanı olmayan insanlara biraz belki de sanatı götürmeye de hevesleniyoruz. Umarım da gerçekleştirebiliriz.